Fark ettin mi hiç durmuyoruz. Yani mesela çocuğu bir gün anneye bırakıp hiçbir şey yapmadan evde bir şey geçirsen, bir vakit geçirsen senden kötüsü olmaz. Bu arada başkasının sana bunu söylemesine gerek yok. Mesela evlisin, o gün hiç yemek yapmadan ya da evde yemek olmadığını bilerek o gün evde vakit geçiremiyorsun. Neden? Çünkü görev senin görevin. Anlatabiliyor muyum yani? Öyle bir rahatlık yok değil mi? Evet, çoğu insan bunu yaşıyor. Bu arada sadece bahsettiğim iki örnek. Fark ettiğim iki örnek. Ee, mesela abi bir akraban vefat ediyor ve inanılmaz bir görev silsilesiyle senin omzuna her şeyi bindiriyorlar ve sen günlerce bir görev yapmaktan acını bile yaşayıp kendine dur diyemiyorsun yani. Şimdi bunun sebebi nedir? Mesela en büyük araştırmam bu. Toplumun her bir bireye yüklediği bazı görevler var. Fakat bu yüklenilen görevlerin arasında kendi iç toplumumuzun, yani ailelerin kendi aralarında kendi oluşturduğu bir e, hiyerarşi var. Bu hiyerarşide anlayış çok az. E, eşine anlayış gösteren bir erkeğe kılıbık derler. Mesela kayınvalidesiyle iyi geçinene yalaka derler. İyi geçinen derken güzel bir ilişkisi olana. Hayatımızı sürekli bir başkasının bize ne diyeceği üzerine kurduğumuz müddetçe bir adım ileri gidemeyeceğimizin garantisi herkesin yaşadığı bu hayatlar. O yüzden bugün fark ettiğim şey şudur ki bazen sadece herkesi susup böyle silence arkadaşlar, sessiz moda alıp sadece durmak lazım. Herkesi sessiz moda alıp sorumluluklarımızı bazı insanlara, ben de bir bireyim, sen de benim ailemin bir parçasısın, al bu sorumluluğu. İki gün, üç gün al bu sorumluluk da senindir. Bunlar komple şuna bak. Üç gün sonra da ben alacağım. Üç günde sen git bu sorumluluksuz hayatını bir ara ver, bir dur, bir nefes al diyebilmek lazım. Ee, hayatınızda size destek olabilecek, kolaylıkla, keyifle yanınızda olabilecek nice güzel insanlar olabilmesi için neler mümkün? Soracağız arkadaşlar bunu.